Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hileyi yapmayı öğreteceğim. Hilemiz burada başlıyor. Arkadaşlar bazıları buraya çıkarken yani böyle buradan aşağı düşüyor. Ben onun çözümünü buldum. Şu vurduğum yere bıçağı tutarak Space ve V'ye basıyoruz. Space ve V. Zaten her bölüme çıkmak için bu Space ve V gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Buraya çıkıyorlar. İşte buraya atlamaya çalışırken hep düşüyorlar. Dediğim yere tuttunuz mu Space hem zıplama hem de ileri tuşuna basacaksınız. Bastığınızda oluyor. Bazen sekebiliyor. Niye? Yani ben hiç daha bulamadık. Seyfi de bulamadı. Böyle yaptığınızda gördüğünüz gibi çıkıyor. Ve bazen de bunu yapıyorlar. İkinci bug yerimiz de özel timin orada. Ama yapacağımız şey sadece kutunun üstüne çıkıyoruz. Oradan ilerisine çıkamıyoruz. Onu deniyorum ben hala. Olmadığı için yapamıyorum. Şimdi göstereceğim. Ama gösteremedim. Bir dakika arkadaşlar, ben bir ayarlardan şey yapayım.
Cehennemden geliyorum.
Oldu arkadaşlar. Şimdi bir daha yapmak istiyorum. Olursa. Ama olmuyor çünkü hileli olduğu için. Şimdi bir daha bir daha bir daha bir daha deniyoruz. Bu arada sevgili çok hile olmaya başladı. Ben de anlamıyorum ama ne yapalım işte. Bu kadar çok hile var ki yani. Yüzüyorsun resmen hilenin içinde. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada özel timde benim de karakterim. Facebook'ta bazen kod veriyorlar. O kodlarla. Gördüğünüz gibi yani inşallah. Arkadaşlar şimdi aynı çekeyim. Space ileri. Space ileri. Zıpla ileri, zıpla ileri, zıpla ileri, zıpla ileri, zıpla ileri, zıpla ileri derken çıkıyor zaten arkadaşlar. Bunu videolarımdan çekeceğim. Her bölümün videosunu çekeceğim sıra sıra. Oradan bakıp şey yapabilirsiniz. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan yukarı tek sorun buradan yukarı çıkılmıyor. İşte bu kadar. Buradan yukarı çıkılmıyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.